Talon Support, You go jungle please diyor. Yanımızdaki support autofill. Karşıda da Karthus var.
Ya peki Autofill Support cidden ne oynamalı sence?
Bence Nautilus gayet kolay ve oynanabilir bir şampiyon. Nautilus derim ben. Ne?
Ama abi çok ne zaman engage atacağını bilemiyorlar diye hani.
Ya ama o kadar da oyun bilgisi olsun bence bir zahmet ya.
Yani her şeyi böyle AD carry'e bağlı olacak diyelim ki.
Ya Lulu falan oynamak kolay değil bence bu arada.
Bu zor. Karma ben diyorum ben ya.
Karma da useless şampiyon şu metada ama okey. Karma okey. Bence Nautilus ama Blitz olabilir mesela. Blitz de çok şey. Hook atıyorsun, kazanıyorsun.
Polis evet.
Ama bu yani cidden otofili iyi oynayabilecek ya fokuslanıp oynayacaksın. Elin kolun yoksa zaten hiçbir şey oynayamazsın bence.
Evet. Ben mesela şey oynuyorum. Support geldi dediğin gibi bu arada. Nautilus'um iyi bayağı.
Tamam, bence Nautilus, Enchanter'da Karma mesela. İkisi de
Karma bir de o Blitzcrank de çok iyi oynuyorum.
evet.
Herhalde o da biraz skill shot'ları hani mid lane olunca herhalde hani bekletmekte falan iyi oluyor yani.
Oyun feci FF ama ya. Karşı kompa bak, bende Jinx var. Takımda Autofill, Heimer ve lütfen birisi doşlasın şu oyunu ya. Tyler varmış yanımızdaki ya. Aa, iğrenç.
O zaman abi bu maçki boruyu Tyler bana mı?
Vallahi çıkartabilirsek neden olmasın? Taşırız belki, ne diyorsun?
Abi hiç belli olmaz. Bu maç Gale Force falan kurtarmaz abi.
Kraken mi alalım?
Kraken abi bu maç. Gale Force kurtarmaz bence. Ama sen insan değilsin Tyler
Okey.
Abi.
Taşırım bu arada bu oyunu ben.
Bence de abi bu arada çok iyi başladın ya.
Ben bunu da All Star'da gördüm ilk defa şey. Herif sadece telefonuna bakıyordu. Gerçek hayatta.
Abi adam şey ama ya çok
Hani şey değil, yayındakiyle hiç alakası yok.
zaten abi.
Normal böyle sadece telefonuna bakıyordu. Hiçbir şey yapmıyordu. Çok şaşırmıştım. Hani hiç böyle ne agresiflik ne böyle sosyallik.
Abi orası adamın konfor zonu ama ya hani.
Evet ya, herif sanırım çok ya asosyal gibi bir şeydi yani.
Abi sen de gerçek hayatta kükremiyorsundur ya bence.
Ama mesela ben yayınlarda onun kadar şey değilim ama yayınlarda.
Ama sen abi evet yayınlardaki şeyin çok delilik seviyesi onunki gibi değil ya.
Evet.
O bayağı şey ya kafayı yemiş. Heimerdinger bozuk ya.
Bu ne abi, bu çar anlamıyorum ben.
Sanki Wukong gelecek gibi hissediyorum.
Bence Wukong gelecek ya. Karşı bot lane şu an Wukong'a chatten yazıyor. Şuraya gel yoksa alt F4 bakacağım diyor.
Gelse oynar mıyız? Bak.
Zor ya.
Emin misin?
6 ise zor. Bir abi.
Gittim vurdum orada. Okey. Yani Kraken bittiği için Word oldu bence ya. Ama bu oyun Gale Force mu? Çabuk söyle.
Her zaman Kraken abi.
Hadi bakalım.
Ya ben mesela hayat ya ben muhtemelen BT kasmam da. Yani ben de şimdi süper oynadım.
Çok güzel. Feci iyi oynuyoruz ya. BT mi peki cidden yoksa Phantom Dancer mı?
Phantom Dancer ya abi.
Chat. Runaan belki.
Adamları yakalarız abi.
Okay, salak salak pingler atmaya başladı takım. Ben feci mute'luyorum herkesi ya.
Abi acaba daha çok adamlara daha çok mu ping atman lazım yönlendirmek?
Yani 50 tane ping attım.
Lütfen.
Mid'deyim. 50 tane kill'im var. Yani ne kadar salak olabilirsin ki benim dışımda her yerde fight yapasın. Ping attı ya. Attım pingi.
Evet.
Ya,
Abi sen
bak hala orospu çocuğu. Bak. Anladın mı? Dragon'ı ping diyor geri zekalı. Toptan 4 plate alıyorum. Amına bak geri zekalı.
neyse en azından karşı takım da salak.
Bak karşı takım feci trollüyor. Geri zekalı gidip şey yapıyor. Neyse güzel. 5 plate aldık. Sen Talon yarım akıllı bir insansın.
O Drake'in kafası salona gitti.
Base atalım.
Birisi çok, çok mantıklı bir şey demiş.
Baksana it oğlu ite ya.
Çok erken aldın itemleri, o yüzden level'ın düşük ya abi. BT'de az shield verecek. O yüzden kurtarmaz demiş. Ay Zoe yanlışlıkla bir şey yaptı ya. Bir Türk belirtisi var bunda.
Değil mi?
Talon OTP.
Tam böyle şey Keria Meria.
Jungle Talon OTP carry yapanı. Aram oynamış. Aramda kızlar var mı bakalım. Tek başına Aram oynamış Allah.
Tek başına.
Benim tek başına Aram oynamış. Arkadaş da yok ki. Yazık abi buna ya. Üzüldüm ben.
Oha! Herif buradan buraya E attı. BT aldıktan sonra sanki kolay kolay ölmeyeceğiz gibi ya.
Abi biri demiş ki yayınlarda küfretmen falan yasak değil mi demiş.
Yanlışlıkla ediyorum ya.
Abi cidden yasak mı?
Bilmiyorum ki vallahi yasak mı?
Bence öyle bir şey yok gibi.
Olmayabilir artık en azından.
Bence boş ya.
Olmayabilir evet. Emin değilim ya.
Ya küfür bence yani insanın kendini ifade etmesi için gereken bir şey. XANTARES kalıcı ban yedi. Twitch'te küfürden ban mı yedi? Muhtemelen o başka bir şeydir. Küfür değildir sadece. Küfürden ban yemiyor ya kimse.
Abi adamın oradan gireceğini biliyordum ya. Ama ne yapmalıydık ki başka?
Yapacak bir şey yok abi.
Aa, Q'yu kaçırdı. Hadi lan. Okey.
Ya hani şey mi acaba hani çünkü düşünüyorum ben. Hani bu insanların yapmadığı bir şey de değil. Bence kötü örnek olma falan da değil. Çünkü yani LoL'de bilmiyorum milyon katını görüyoruz yani.
Abi Mufasa çok doğru söylemiş.
Ne demiş?
Küfür sadece çocukları yanında edilmemeli demiş.
Ay küfürden de çok hoşlanmam da işte arada böyle hak edene insan söylemek durumunda kalıyor gibi oluyor ya. Abi bu çar ne böyle? Bunu da kesin. Olay Jinx. Ama full hasar.
BT falan hikaye abi ya bu arada.
GT boş bayağı ya. Evet.
Evet abi. BT boş.
4'ten okey. 4'ten al istiyorsan da.
Abi Kraken, PD, Ebedi. Cidden. Abi Kongo dikkat. İyi oldu o zaman. Abi iki maçta 60 kill aldı bu arada.
Harbiden.
Ama bir şey oynayınca daha iyi oluyor. Hani böyle sürekli fight atmak yerine böyle side'da falan minyonları kule alıyorsun ya tek başına bencil oynuyorsun. O zaman sanki daha rahat oluyor oyunlar.
Evet. Olay o zaman şey mi diyelim? Herkesi bir mute'layıp full farm yapalım.
Benim ya full farm değil hani mesela Drake oluyor. Diyorsun ki ben istemiyorum. İşte toptan turret alıyor falan diyor mesela. Bu maç da oldu bayağı.
Evet. O zaman öyle yapalım. Full farm işte ya.
Bencil oynamak ya olay. Evet.
Olay takıma yardım etmemek.